Su, yani H iki O. Belki bu unutulur ama su içmek unutulmamalı. Sosyal medyada yaptığımız araştırmalara göre insanlar günde kaç litre su içmeleri gerektiğini biliyor ancak su içmeyi unutuyorlardı. Hayat Su olarak onlara su içmeyi hatırlatmamız gerekiyordu. Öte yandan dünyada internet kullanan hemen herkesin YouTube'da vakit geçirdiğini biliyorduk. Ama kimse reklam izlemek istemiyordu. Kullanıcılar altı saniyelik bumper reklamlarına bile tahammül edemiyordu. Hayat Su sunar. Videoyu senin için durdurduk. Öncelikle hedef kitlelerimizin izlediğini bildiğimiz on bir farklı video içeriği belirledik. Sonrasında ise onların en çok izledikleri videolara özel molalar, pardon pardon, pre-roll'lar hazırladık ve onlara kendi dünyalarından mesajlarla ulaştık. Örneğin oyun videosu izlemek isteyenlere bir dakika A F K derken maç özetleri izleyenlere ise maçın her dakikası önemli ama kendine de bir dakika ayır dedik. on bir tane altmış bir saniyelik su molası videosu on bir Temmuz iki Ağustos tarihleri arasında yaklaşık iki milyon kere görüntülendi ve video başına ortalama görüntülenme süresi oranı ise yüzde doksan bir oldu. Kullanıcılar reklamımızı geçmek yerine moladan faydalanıp su içmeyi seçtiler. Videoyu durdurduğumuz için de bize teşekkür ettiler. Hayat Su sundu.